Liseye giden çocuğum artık okumak istemediğini, okumaya ihtiyacı olmadığını söylüyor. Ve diğer bir anne, liseye giden çocuğumu okul liseden uzaklaştırıyor, eğitimi yarım kalacak, ne yapmamız gerekiyor? Bugün iki soruyu farklı gibi görünseler de cevapları aynı olduğu için birleştirdim. İki anne, bir tanesinin zorla okuldan uzaklaştırılan çocuğu için endişeleri var. Diğerinin ise artık okumak istemediğini ve eğitime ihtiyacını olmadığını söyleyen yine çocuğu için endişeleri var. Her ikisi için de öncelikle yapılması gereken sorunun ne olduğunu tespit etmek olmalı. Yani bir çocuk niçin okula devam etmek istemiyor? Hedefleri mi yok? Başarısız mı? Yapamıyor mu? Bir şeyler ona destek olabilir mi? Bunlara bakılmalı. Diğer çocuk için de okulun uzaklaştırma istemesinin nedeni nedir? Okulda davranış problemleri mi var? Derslerle ilgili bir sorunu mu var? Arkadaşlarıyla mı bir sorun yaşamış? Niçin okul bir çocuğun eğitim dışına çıkmasını istiyor? Önce bunları bir değerlendirmek gerekir. Bütün bunları gözden geçirdikten sonra eğer çocuğun bir sorunu varsa, başarısızsa, arkadaşlarıyla problemi varsa, davranış problemleri varsa bunların nedenlerine yönelik çözüm yolları aranmalıdır. Çünkü çocuklar mutlaka eğitim sisteminin içinde tutulmalıdır. Eğitim sisteminin dışında kalan her çocuk başka sorunlara gebe demektir. Okul sadece bir eğitim yeri değildir. Aynı zamanda sosyal ilişkilerin sürdüğü, çocuğun eğitim ve öğretimi birlikte aldığı, ilişkilerini kurduğu, geleceğe yatırım yaptığı bir korumalı alandır. Bu korumalı alanın dışında kalan her çocuk, yani eğitim sisteminin dışına çıkarılan her çocuk başka sorunlarla mücadele etmek zorunda kalacaktır. Dışarıda özellikle sokak kültüründe birçok olumsuz şey onu beklemektedir. Ve unutulmamalı ki lise döneminde olan bir genç henüz prefrontal lobunun gelişimi tamamlanmamış birisidir. Yani karar verme, organize etme, planlama, doğruyu yanlışı anlama gibi yetileri henüz beyninin tam olarak gelişmemiştir. Dolayısıyla biz büyükler olarak onların yerine sorunun ne olduğunu çözmek ve onların eğitimlerine devam etmesi için gerekli desteği sağlamak zorundayız.